Herkese selam arkadaşlar, kanalımın yepyeni videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bu gece çok güzel video için karşınızdayız. Çok eğlenceli, ıskırmalı, fıskırmalı, iğrenmeli bir sürü şeyin olabileceği bir video. Arkadaşlar videodan pek bir bilgi vermek istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Kuzenlerime sorular soracağım ve yanlış bilen şat atacak. Arkadaşlar bunun için içecekleri şeyi yapmamız gerekiyor. Elimde birkaç tane malzeme var. O malzemeleri birleştirip çok iğrenç bir içecek yapacağım. Ve her yanlış cevapta şat atacaklar. O zaman nasıl bir içecek yapacağımıza hemen geçelim. Neyden başlayayım? Direkt Fanta'dan başlayayım. İlk Fanta'mızı dökelim. Ardından nar eşkisini dökelim. Çok iğrenç, pisliğin bol olduğu bir video olacak. Ve bakalım iki tane kuzenim hangisi beni daha iyi tanıyor?
Dök dök.
Bunu öğreneceğiz bugünkü videoda. Hemen devam edelim. Şuradan devam etmek istiyorum. Hemen enginar suyuyla devam edeceğim. Zaten şimdi göstereceğim size enginarın ne olduğunu. Instagram'da kesin görmüşsünüzdür. Ve <laughs> zor açabildim. Enginar arkadaşlar şöyle bir şey. Hemen şuradan da fotoğrafı geçsin. O kocaman meyveden şu kadarcık bir şey çıkıyor. Bir ısırışta bitebilecek bir şey. Hemen bunun suyunu dökelim. Limonlu, sirkeli, bol bir iğrenç bir suyu var. Onu da döktüğümüz gibi öf, kokusu bile leş yani. Hemen devam edelim. Hem de burada kuzenlerimin sevmediği birçok şey var. Burada sirkemiz var. Bir kuzenim bundan nefret ediyor. Bir kuzenim nar eşkisinden nefret ediyor. Ama onların hepsini yapacağız. İğrençliğin bol olduğu bir video olacak. Ve zeytinyağımızı da döktük. Hemen sil. Oo, cidden leş gibi bir şey oldu.
Ona bir yumurta kırılmaz mı şimdi onun ortasına güzel bir yumurta?
Kuzenleri. Yok, buna bir yumurta kırıl. Yani siz isterseniz yumurta da kıralım buna. Ne istiyorsunuz?
Çekecek olan biz değil miyiz ya cerrahi?
İyi tamam, ver bir yumurta kıralım. Ver bir yumurta kıralım değil mi? Ne kadar acı dolu o kadar çok izlenme.
Kabuğunu mabuğunu kaçırmadan.
Kadir için sıkıntı yok. Çiğ bile yiyebiliyor sonuçta.
Bu kadar yeter herhalde ha?
Biz, biz böyle bir koy koy sarısını da, o proteini sarısını da onun.
<laughs>
İyi.
Evet, biraz da karıştıralım.
Çöp at.
Evet arkadaşlar, direkt videoya geçelim. Çöpü niye çekiyorsun? <laughs> Direkt videoya geçelim arkadaşlar. Leş gibi video. Bakalım beni ne kadar iyi tanıyorlar. İnşallah hepsini bilirler. Kuzenlerime böyle iğrenç bir şey içirmeyi hiç istemiyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoyu şu anda başlatıyoruz. Önce isterseniz kuzenlerimi tanıtayım. Halaoğlu Osman, Katü. Aynen okulu Katü. Halaoğlu Kadir. O da Gelişim Üniversitesi'nde. Direkt videoya geçelim isterseniz. Aklımda sorular var, onları soracağım. Onlar da yanıtlayacak. Doğru olursa sorular şu İğrenç içeceği umarım gözüküyordur oradan. Bu iğrenç içeceği <laughs> İç, içmeyecekler.
Oy, bu nasıl bir koku ya?
Yanlış olursa içecekler. Öncelikle de klasik demode sorulardan birkaç tane soracağım. Kolay bilsinler diye. Hızlanacağız. Daha iyi bir şekilde ilerleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Devam edelim. Soruları sormaya başlıyorum.
Evet.
Bardaklarımız da burada. Arkadaşlar öyle klasik demode sorulardan birkaç tane soruyorum.
Yandık anam yandık.
Yandık ha.
O zaman en kolaylardan başlayalım.
İşte başla.
Mert Yılmaz'ın yemekten en çok zevk aldığım şey. Yemek demeyeyim yani. Yemekten en çok zevk aldığım şey. Bunu bilmezseniz zaten seni anan öldürür, seni de anan öldürür yani. İkisi de o şeyi benim için yapıyorlar.
Sen
Bunu biliyoruz ya. Bunu da artık hayır
Onu bilmiyoruz.
yani bu değilse bu kadar
dersen artık vururum kafana.
Söyle bir bakayım.
boşuna övüyorsun.
Ah.
Tavuklu pilav.
Yaprak sarma lan.
<laughs> Ne?
Yaprak sarma. Tavuklu pilav ne oğlum ya?
Hala, hala duy, hala duy.
Tavuklu pilav diyor adam ya.
Tavuklu pilav.
Ya tavuklu pilav ne? Ben o kadar vizyonsuz muyum?
Evet.
Ne?
<laughs> Abi sarma.
<laughs> Ne?
Gelir misin gel?
Şaka yapıyorsun.
Bu adam benim kuzenim. Sen kimsin ya?
Oğlum manyak mısın sen? Tavuklu pilavı kim en sevdiği yemek olabilir ya? Bu kadar vizyonsuz muyum ben?
Onu dik. Onu bitir hadi çek cezanı.
Adam tavuklu pilav diyor.
Bunun içine toz kaçmış ya. Dur bana başka bir tane <coughs> koy bir tane daha.
Hemen hemen abicim.
Çok sevdi herhalde.
Hemen abicim.
Çok aç.
Tamam yeter, dik kafanı ya. Cidden onu da full iç yani. Benim izlemekten böyle her seferinde açıldı mı böyle hayranlıkla izlediğim film, Türkçe karşılığını söyleseniz bile olur benim için.
Türkçe mi bu film?
Hayır hayır hayır.
Yabancı mı?
Yabancı.
Aga ben sanki hatırlıyorum ama ismi aklıma gelmiyor.
Bak seninle de izledik, seninle de izledik, Emir'le izledim, Ali'yle izledim. En az dört kere izledim ve her izlediğimde her, ve bunun cevabını veririm yine. Her izlediğimde daha çok şey kaptığım bir film.
Bu şey mi?
Soru sorma, soru sorma.
Ben hatta
Direkt yaz.
Soru, soru sormak yok öyle, mızıkçılık yok.
Ya bu ne böyle ya?
Hadi.
Adam hemen, adam hemen şey yap.
aga ben ismini hatırlamıyorum ama izlerken uyuduğumu hatırlıyorum sanki o filmse.
<laughs> sen, sen, sen her filmi izlerken uyuyorsun.
<laughs>
Başka olayın yok ki senin.
Evet.
İşte o yüzden kanka ismini hatırlamıyorum ama uzayla ilgili bir şeydi sanki ya.
Söyle. Ama
Uzayla ilgili adam
<laughs>
sen ne?
burada uzayla ilgili yazmış.
Sen ne?
Ama o filmdi, bana onu söyle.
Yenilmezler yazdı.
Hayır.
Yenilmezler ne ya? O bir seri.
Ne yenilmez ya.
Ee?
Avengers serisi. Yok sen sen bilemedin. Seninkini o doğru sayalım. Yıldızlar arasında.
Evet.
Sen, hatta sen izlettin bana bu filmi ya.
<laughs> Ben bunu izlerken uyudum.
Uzayla ilgili yazmış. Bunu kabul ediyor musun?
<laughs>
Bunu etmiyorsun.
Baba adam bilmiş yani uzayla ilgili.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Kanka biz bunu Emirler'de izliyorduk hatta.
İsmini unutmuş sadece. O zaman bunu şuraya bir anket bırakalım arkadaşlar. Ya da şuraya nereye geliyor bilmiyorum. Oradan siz kabul olup olmadığını şey yapsın ama şimdilik içmiyor.
Eyvallah kardeşim benim.
Yut. Bak şurada bir dibinde var zaten. Sen onu çek.
Oğlum ben harbiden bundan sonrası nasıl içeyim bilmiyorum. Oğlum hastaneye gitmek
<clears throat> İyi.
<laughs>
Güzel güzel bu güzel, çok iyi.
<laughs> Tamam tamam devam ediyoruz arkadaşlar tüm hızımızla. Birkaç tık o zaman yükselteyim.
Gelsin. Haydi.
Birkaç tık yükselteyim. Ve bundan ve zor soruları sorduğumda cevaplarını vermeyeceğim. Çünkü cidden zor sorular soruyorum ve ama ikisi de biliyor. Onların cevaplarını ikisi de biliyor.
Ya biliyoruz.
Ama sadece cevap vermeyeceğim bunları. Çünkü çok pis şeyler. Benim hayatım boyunca en utandığım an veya olay yani bir hemen bunun gibi böyle anımsatacak bir şey söyleseniz bile o bile kabul. Buraya geldiğimizde her şeyimizi döküyoruz ve ben bunu Bu geldiğimizden beri yani söylemiştim.
Hayatım boyunca en utandığım an.
Hadi Osman ama sen de ya.
Utandığım bir yer var, onu yazdım.
Söyle.
Söylüyor muyum? Al bak, Beykoz.
Beykoz. <laughs> O da ama o en değil. Aa, Beykoz çok kötüydü. Sen ne yazdın? Adam hala yazıyor. Ben bu, bu cezalı.
Sen ne yazıyorsun? Roman yazıyor bu adam ya.
Ne yazdın?
Aga şöyle bir şey değil miydi? Bak bir bakayım.
Okuyamadım. Sevgilinle okuyamadım. Bir video, video öncesindeki. Manyak mısın abi? O değil, o da değil. Şöyle söyleyeyim.
Osman içsin.
Bunun cevabını tam olarak vermeyeyim de.
Ne?
Tıpta ayıp diye bir şey yoktur. <laughs> Ama ben bir doktorla çok kötü bir şey yaşamıştım. Hayatta en utandığım an odur. Bunun cevabını tamamen vermeyeceğim.
Doğru lan, doğru.
Hatta
Lan bundan da nasıl utanıyorsun oğlum ya? <laughs> Bırak ya.
<laughs> Oha.
<laughs> manyak mısın? Ondan utanılmaz mı?
<laughs> Evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatırlıyoruz. Anlat istiyorsan, gir detaylara.
Ama sen bunu kaç yıl önce
Manyak mısın? O anlatılır mı? <laughs> Kaç yılım var onun. Hayatımda en utandığım an ve en kendimden tiksindiğim an odur.
Osman tamam.
Böyle bayağı şu an akıllara çok kötü şeyler geliyor.
Osman sen de.
Ama tamamım yani.
Ee, tamam ben ben yapmıyorum o zaman Osman biz.
Hiç. İkiniz de içiyorsunuz.
Bir kere içmeyeyim lan.
beraber içiyoruz.
Hayır öyle olmaz.
La içmeyeyim la bir kere.
<laughs> Öyle olmaz.
Aga ben harbiden bunu içmek istemiyorum ya.
Dik ya dik, sen de ne kadar...
Sen bitir hadi, ben bitirdim ya.
Ne yani, seni anan kavanozda mı büyüttü? Yut.
Ya bu içti mi şimdi?
İçti.
Oğlum harbiden çok kötü.
Ama cidden leş gibi ya. Vallahi gerçekten o kadar leş bir içecek ki.
İğrenç.
Bu videoda böyle konuk oldukları için çok teşekkür ederim onlara.
Iıı, artık boğaz acıtıyor.
Bundan sonraki hiçbir videoda olmayacaksınız.
Tamam.
Evet.
Maaşımız yatıyor yarın.
Tamamen konuksunuz.
<laughs> Maaşımız
Maaşımız yarın yatıyor inşallah.
Evet, YouTube'da para var.
yatar inşallah.
Hemen bir başka soruyla devam ediyorum arkadaşlar.
Aga
Biraz daha, bir tık daha zorlayayım bunu. Hatırlamaları daha zor. Hiçbir şey hatırlayamıyorlar.
yem
Benim bu hayatta, bak bunu ikiniz de biliyorsunuz ve bunun devamlı konusu geçer. Bunu çok az sayıda kişi bilir. Benim hayatta söylediğim en büyük yalan.
nereden bilelim bunu ya?
Bir şey yazacağım. En büyüğü bu değildir ama yalan olsa yine kabul eder misin?
Manyak mısınız aga? Ya yalan olsa kabul eder misin de lan, şurada sabah söylediğim herhangi bir şey söyle, o da yalan.
Oğlum senin, değil mi? Şuraya yürüyorum desen o bile yalan arkadaşlar. Çocuk hayatı palavra ya.
Hayatı yalan harbiden.
Bak bir video, bak şuradan Instagram storylerimi geçsin arkadaşlar. Bir önceki Instagram'da attığım videoda Osman'la ilgili bir videomuz var. Bana hayatı palavra diyor. Alakası daha yok. Benim söylediğim her şey doğrudur. Daha demin söylediğim şeyler de tamamıyla böyle kurguydu yani. Asla yalan konuşmayan bir insanım. Yorumlarda da hissediyorum asla yalan konuşmuyor Mert diye yazacağınızı. O zaman devam edin arkadaşlar.
Hadi ben bitirdim.
Aga ben yazamadım bilemedim.
Bitirdim.
Nasıl bulamadın ya? Cidden bir insan benim yalanımı nasıl bulamaz? Ve bunu devam.
Oğlum bir ton yalanım var, hangisini bulalım?
Bak bunu beni geç. Bunu bak beni geç.
Maalesef.
Bizim bir arkadaşımız var ya Ali diye. O da Laskopat.
Evet. Evet.
O salak Ali bunun... <laughs> Ay salak diyorum çocuğa. O devamlı bunun sohbetini yapar.
Sen bunu bil artık.
Yok kardeşim hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Ya adama ben anlattım, sana elli kişi anlattı bu olayı ya. Neyse tamam, devam et.
Harf alayım. <laughs> Yok kanka bende yok.
Devam et.
Yok diyor.
Yok mu? Sen kesin içiyorsun. Seninki ne?
Hiçbir kıza yazma lan. Direkt yalan.
Baba bu en büyük yalanım olamaz ki ya. Ben, ben her kızla flörtleştiğimde bunu diyorum. İlk defa reddedildim.
E olsun ben yine de. Ama bu yalan değil mi?
Hayatımda bir kere reddedildim.
Ama bu yalan değil mi?
<laughs> Bu yalan.
<laughs> Yalan.
O yalan zaten, öyle bir şey mi olur aga?
Ha o zaman Osman içsin ya. Osman içsin o zaman.
Hayatında hiç reddedilmeyen erkek mi vardır?
Abi ben bir şey anladım. Biz senin kuzenin değilmişiz.
Bak.
<laughs> Hepsini içiyoruz biz bunun.
Aynen. <laughs> Harbi ya.
<laughs>
Devamlı bir de ben böyle kendimden bahsederim.
Ya da bu bizi içirmek için, bu bizi
Ulan
Ben ben ben.
içirmek için. Tamam Osman içiyor.
Aa, şunun dibinde var, şunu çek ya.
bunu anladık.
Osman içsin onu ya.
Sen de şunu çek.
Tamam ben bildim ya.
Ne demek bildin sen, yalan söyledin. Harbi sen nasıl bilemezsin bunu ya?
Osman biliyor.
Bunu var ya Ali benden daha çok anlatıyor. Mert bu kadar muhteşem ötesi bir yalan söyledi diye benimle gururlanıyor. Ali sana da sevgiler gönderiyorum.
Aga Ali.
Hacı da, Hacı kardeş.
Haydar Haydar. Evet gelsin soru gelsin.
Şimdi kolay bir kolay bir soruya geçelim değil mi?
Ulan harbiden kolay bir soru sor ya. Hepsini içtik aga.
Aynen, hepsini içtiniz.
Hadi.
<laughs> Dur ben bir kameraya bakayım lan.
Tamam bak. Kadir ne sorayım?
Ne sor, ne sor, ne sor.
Okey okey.
Yeah, yeah, yeah. Tamam. Dur buldum.
Oğlum ben çok pasif çıktım lan videoda. Mal gibi çıktım lan.
Bunu, bunu zaten biliyorsunuz.
Videoyu atamayabiliriz ha bence.
Ya siktir git ya, sanki senin için sana sansür atarım, yine atarım bu videoyu, yine
Harbiden.
Osman güzel çıkmamış, video bitti buraya kadardı.
güzel geçti. <laughs> Evet arkadaşlar, Osman güzel çıkmadığını iddia ediyor, videoyu burada bitiriyoruz. Hıyara bak ya, şuraya sansür yapıştırırım en kötü.
Kendinize iyi bakın. Tamam.
Hadi.
O zaman basit bir soruyla devam edeyim. Ve yani bu kokuyu, bu kokuyu sen daha iyi biliyorsun. Hayatta en koklarken en zevk aldığım şey, en böyle hazzımın en yükseldiği şey.
Aga bunu nereden biliyor?
Osuruk diyeceğim şimdi.
<laughs>
Hayır. Aynen o koku. Yani soru bu. Sen kesin biliyorsun aga, çünkü bu kokuyu senden çarptım. Hatta bu parfüm kokusu. Böyle de bir info vereyim. Bu bir parfüm kokusu.
Markasını mı ver, ismini mi vereceğiz?
Aynen, markasını ver ya. Markasını ver çünkü evde var. Hepiniz benim evime girip çıkıyorsunuz.
Buldum ben, tamam buldum ben.
Aga senin tek kullanabileceğim.
Sadece markayı versen olur mu? Şeyini söylemene gerek yok.
Reklam olmasın sonra adamlar bize dava açmasın burada ya.
Ha.
Baba entegre yani, yukarı kaydırmalı,
Telif melif yeriz.
Tamam.
kaydırmalı bir yerden parayı vuracağız.
Osman Bey buyurun.
Ne yapayım?
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman söyleyin. Parfüm, en sevdiğim parfümün.
Aga.
Zara Gold.
Zara Gold. Doğru. Aa, sen cevabın ne?
Bir dakika oğlum.
Senin cevabın ne?
Sen parfüm kullanıyor musun ki?
Evet.
Sen Rexona deodorant kullanıyordun o zaman.
Bu ne oğlum lan hayatında? Bir insan hayatında en sevdiği
Rexona bile değil, ben Axe
<laughs>
koku.
kullanıyorum. Bir kere deodorant Axe kullanıyorum ya.
Rexona.
Hemen entegre.
Rexona.
Yukarı kaydırın arkadaşlar. Aa, cep parfümü.
Sen soru.
Hemen kızın yanına giderken sıkmalıyız. Rexona. <laughs> O zaman.
Sen iç iç, sen güldüğümüze bakma, iç onu.
<laughs> Aynen.
Onu oğlum onu ya güzel bir şeyler iç ya. Kaldır şunu.
Ama şey zaten o parfümü ben Kadir'den öğrenmiştim.
Şurada çok az var arkadaşlar. Belki görmüyorsunuz ama çok az var. Çok kötü zaten tadı.
Yok ya, kaçtır onu içiyorsun zaten.
Harbiden ya.
Niye çaktın mı?
Beş yıldır onu içiyorsun Osman.
Abi dur ben bir yudum alayım ya. Nasıl diye bari bir haz durumu olsun.
Allah sana. Tamam bu sefer sen benim yerime iç o zaman.
Emin misin? Emin misin?
Ben en son videoda kustuğumda o ablanın Hollanda'dan getirdiği şey var ya, Jolibon.
Aynen.
Sen izledin mi o videoyu?
İzledim, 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 izledim.
<laughs> Ben zaten çektim.
Sen çektin zaten videoyu. Of çok ağır.
Tamam. Bu seferlik sen benim yerime içmiş oldun.
Baba fena değil ya. Siz cidden abartıyorsunuz.
Lan yürü git. İçinde sirke var lan bunun bir kere.
Ya şu yumurtanın beyaz...
Hiç, hiç kötü değilmiş.
Arkadaşlar bu midesiz olduğundan dolayı hiç bunda bir tepki vermiyor.
Ya biz Bayburtluyuz baba.
Ben yumurtanın beyazını zaten yiyemeyen bir insanım.
Bayburtlu adam.
Yumurtada bile sarı, sarısını yerim. Bu beyazı devamlı böyle katı şekillerde geliyor. Bu yüzden. Ay. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ama Osman içmedi. Sen, sen onun yerine mi içtin?
Benim yerime işte aga.
Ha yok öyle bir şey.
İçtin içtin içtin.
Yok öyle, yok yok.
Harbiden.
Hayır
Saçmalığa bak iç.
Yeter lan oğlum
hayır, o tadına bak.
Konsepti
ya.
O sadece tadına baktı.
karıştırma.
Lütfen Osman Bey.
Oğlum artık zaten bağışıklık kazandım içe içe anasını satayım.
Osman Bey lütfen içer misiniz efendim?
Barut Osman.
Artık bir şey olmaz be. Yok alıştık, tamam.
Tamam.
Beyler şimdi o zaman burada çok önemli bir soru soracağım. Çok zor bir soru. Bunu bütün
Evet sor.
O zaman iki katı içiyor.
arkadaşlarım bilir. Siz de bilirsiniz. Ve bu çok zor dediğim aslında çok zor değil yani. Bunu ikiniz kesinlikle biliyorsunuz. Hatta iki katı için iki katını kabul edin, kesinlikle bileceksiniz.
Devam.
Yok. <coughs> Hayatta yok.
Benim bu hayatta en güvendiğim insan.
Bakın buna da yal- yanlış dersen.
Bak tanıyan adam nasıl hemen yazıyor. Ve bu adam bana bu hayatta tek kazık atmamış insan.
Bu hayatta en güvendiğin.
Geri hayatımdaki herkes bana kazık attı. Ya gösterme.
Hadi.
Sen okuyamadım da zaten. Hadi yaz.
Dur bir ya.
Yazmayacaksan çizik at.
Yazacağım, ne demek yazmayacağım? Yaz.
Ya bir de şu işe bak, A dört kağıdıyla geldik. Millet bunu tabletle yapıyor ya.
Hah yazdım.
A dört kağıdı da değilmiş bak yine.
Ne yazdın?
Ne?
Ya ben ya anne. O ne oğlum ya?
Ya salak sen mi anne?
Sen nasıl bir şeyler yazıyorsun?
<laughs>
Aa, Osman yazdım ben direkt.
Aa, kanka aileyi geç, aileyi katma.
Benim.
E tamam Osman işte.
Tamam sen benim diyorsan ben.
Nasıl?
Sen de Osman mı diyorsun?
Ha.
Doğru. Benim ailemden sonra en güvendiğim insan
Benim.
Ya biliyoruz.
Osman'dır.
Teşekkürler.
Bu adam bana defalarca kazık atmış bir adamdır.
Bana güvenmemek. <laughs> Beni tanıyan bilir.
<laughs>
Az namert değilim.
<laughs> Namert.
Aynen Osman cidden en güvendiği.
Ee, en azından içmiyoruz.
Evet.
Aynen. En azından içmiyorsunuz. Videoyu bitirelim mi ya?
Yok şu bitsin ya.
İsterseniz bunun...
O
Bu bitsin mi?
Aga yok.
zaman zor bir kazık bir soru sor, hepsini içsin.
Yok da. Şunu en sonunda göster. İnanmayabilirler. Belki sahte bir şey içiyoruz demiş olabilirler.
İnanırlar ya. Zaten videonun sonunda bunu gösteririm. O zaman çok kaliteli bir soru gelsin arkadaşlar.
Yine şuradan gösteririz.
Bu kaliteli soru finish olsun ve şu bardağın yarısını diksinler, içen içer, içmezse içmeyen atar.
Aa, aa.
İçmeyen.
Zor bir soru. Hayat benimle ilgili çok zor ama sizin kolayca bileceğiniz bir soru.
O nasıl bir şey ya?
Ne? <laughs>
Arkadaşlar bu cidden çok zor bir karar. Yani soracağım soruya hemen ikisinin de aklına iki tane şey gelecek. O iki şıktan birini söyleyecekler. Doğru bilen yarısını içmez. Bu belki benim arkadaşlarım bile en yakın böyle en çok görüştüğüm insanların bile çok zor bilecekleri bir soru. Benim takmaktan en çok hoşlandığım aksesuar.
Kazık diyecektim bak.
Aga bu da değilse şimdi
Onu çok yemişliğim var, artık tadına alışkınım.
bir dakika, bu mu lan yoksa?
Bir tane söyle sen de, ya o ya ben deme oğlum ya.
Hayır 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 yo ya ben değil, bir tane zaten aklınıza beni tanıyan herkesin aklına bir iki tane şık gelir.
Tamam. Tamam ben seçtim.
Söyle, göster.
Saat ve da bileklik.
Şapka.
Saattir abi.
Şapkadır oğlum.
Hayır saat.
Kafasında bile şapka var çocuğun.
<laughs> Saat.
Hadi söyle.
Hadi.
Baba şapka değil mi?
Oğlum.
Hayır.
Devam. Hadi iç bakalım.
Bana komplo düzenliyor bunlar.
Aga sen bunu dik. Sen bunu buradan diksene kanka sen.
Dediğim gibi arkadaşlar ben saatlerime ve şapkalarıma
Yok yarısını içiyoruz ya.
Yedir kardeşim.
çok dikkat ederim ve milletin eline geçmesinden bile nefret ederim. Ve bu insanlar bunu cidden bu biliyor. Sen biliyorsun Barut Osman.
Yes.
Güvenimi hiç şey çıkarmadın, çok içtin ama.
Evet. Bugün çok soru bildim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Oğlum buraya bir şeyler yapışmış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kardeşim.
O şey yumurta kuruyor ya bir saatten sonra. Hadi iç bakalım. Hepsini içmene de ya dur ya. Sen çok bildin oğlum. Bu adam hiç bilmedi, yarısını sen içiyorsun.
Nasıl, o ne demek ya?
Bu adam hiçbirini bilmedi. Sen çoğunu bildin.
Evet. Hep ben
Yarısını bu adam içiyor,
A few moments
içiyorum değil mi?
sen içiyorsun.
later.
Benim de şöyle bir şeyler
Tamam aynen.
Hayır hayır hayır.
Yok yine yarısını iç ama dışarı atma hakkın olsun.
yapmam lazım. Ya abi bu çocuk içmiyor. Ben niye içmeyeyim lan?
Yarısını dedim lan o kadar videonun başında.
Ama böyle sevgili izleyenlerimize şey mi olsun?
Hadi oğlum belki de bitti çabuk.
Diğer videoya Kadir'i alma derseler ne olacak?
Sen bunu harbiden nasıl içiyorsun?
Ya ben tadını zaten sevdim.
Midesizsin ya.
Tadı...
Videoyu burada kapatıyorum. Çok keyifli video oldu benim için. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yakın zamanda kendi kanallarını açacaklar.
Şuradan beğenin.
Onların da haberini vereceğim size.
<laughs> Yes.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim ve sağlığından emin olduğunuz insanlarla görüşün böyle.
Hoşçakalın.
Çünkü biz beş gündür aynı odada yatıyoruz.
Ya böyle biz kapatmak gidiyoruz.
Ya harbi <laughs> kapat oğlum ya.
<laughs> Şöyle yapıyoruz.
İşimiz gücümüz var evde, bizi
<laughs>
otuz beş dakika
bekliyorlar ya.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
oldu ya.
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi fışkırtma şimdi. Fışkırtma. Al şimdi dök onu, bıktım ya.
Oğlum bunun kaç dakikasını keseceğim ben ona?